Bir okul haline geldik.
Kalp damar hastalıklarının teşhisinde kullanılan anjiyo işleminin ani kalp krizlerinde de hayat kurtaran bir yöntem olduğunu ifade eden Profesör Doktor Halil Tanrıverdi elde edilen sonuca göre tedavi planlaması yapıldığını belirtti. Kalp krizi rahatsızlığını artık erken yaşlarda görülebildiğini belirten Özel Denizli Cerrahi Hastanesi hekimlerinden Profesör Doktor Halil Tanrıverdi anjiyo hakkında önemli açıklamalarda bulundu.
Koroner anjiyografi dediğimiz işlem günümüzde neredeyse hemen hemen bütün hastalarımızda uygulanan yaygın bir nedir koroner anjiyografi dediğimiz işlem? Kalp damarlarındaki tıkanıklıkların tespitinde ve tedavisinde kullandığımız bir yöntemdir. Hastalığımıza herhangi bir anestezi uygulamadan sadece lokal anestezi dediğimiz kasığımıza iğnesini yapıp uyuşturarak kalem gibi bir malzemeyi kasa yerleştirerek yaptığımız bir işlem. Gidip damarların filmini çekme işleminin adı anjiyografidir. Eğer damarlarımızda herhangi bir tıkanıklığımız varsa hastalarımıza balon patlatma, stent takma dediğimiz işlemlerimizi yatırır, bir gece sonra taburcu ederiz hastamızı. Eğer ki damarlarımız iyi çıkarsa aynı gün taburcu olurlar. Anjiyografi dediğimiz işlemin tecrübe ellerde hiçbir riski yoktur. Basit bir işlemdir. Yeter ki dikkatli bir şekilde yapılsın, tecrübe ellerde yapılsın. Sonrasında bakım açısından uzun süreli bir bakım tedavisi gerektirmez. Zaten hastamız ayaktan taburcu edilir. Evde birkaç gün kasından ötürü zorlanmasını istemeyiz. Bazen bilektiğimiz, bilekten yaptığımız hastalarda da işte bileğine sandığımız bandajın çıkarılıncaya kadarki sürede biraz dikkat etmesi gerekir. Bu anjiyografide kasıktan mı bilekten mi olacağı işleminin kararını doktor olarak bizim verdiğimiz durumlar vardır. Mesela hastamızın kasıktan girme işlemi zorsa bileğe döneriz. Bazen hastamız özellikle bilekten yapılmasını isterse bilekten de yaparız. Bilekle kasığın arasındaki tek fark şudur. Kum torbası dediğimiz işlemin kasıkta uygulanması, bilekte yapılan anjiyografilerde böyle bir işleme gerek kalınmamasıdır.
Evet, bu haberle bültenimizi noktalıyoruz. Yarın yine aynı